Hepinize arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars TikTok videoları izliyoruz. Başlayalım. Arkadaşlar bir de video like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. O ne be? Yerden bir şey çıktı. Ne? Ama altın mı? Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Altın mı? Falan bilmiyorum. Oo arkadaşlar like atın. Efsane çıksın.
Dur. Kıpırdama.
Buradan ne olacak?
Eğil.
Ha bunu ben normal bazen öylesini izliyorum. Bazıları çıkıyor.
Düşman öldü.
Bunu görmüştüm.
Buradan eski sevgilinize ne söylemek istersiniz?
Hatırladın mı o günleri? Ben sana hayallerimi anlatırdım. Sen bana yalanlarını.
Arkadaşlar bir de ben çok konuşmayacağım. Annem uyuyor. Sessiz olmam lazım.
Biz bir insanı bir kez davet ederiz kardeşim. Neden ikinci kez davet edemeyiz biliyor musun?
Neden?
Çünkü kendi cenazene davet edilemezsin.
Her dakika bizi düşünen sevgilimiz olmasa da arkamızda kapı gibi kardeşlerimiz var.
Oo. Arkadaşlar bir şeye bakacağım. Ha tamam, hoparlör açık. Evet, hoş geldin Joker Lu Yu. Ha, az geldi 2000 falan. Ben az diyorum da daha kendime 420 çıkıyor. Ne alakası?
I think we should find alternative ways to interest the
Ha. Ne olmuş?
22 kişilik bir ben bir kankam, hadi eyvallah.
Ben bir şey anlamadım. Atlayacak.
İnan senden geçemiyorum.
Zaten şey alırdı ki Dynamike. Dynamike küçük sanmışlar.
Benim babam bir polis.
Olamaz.
Evet öyle. Polis ve senin cezanı kesecek.
Küçük kız, gerçekten üzgünüm.
Şeker ister misin?
Hayır.
Şeker ister misin?
Hayır.
Arkadaşlar normalde Mortis küfür ederdi.
Sel gider taş kalır. Herkes gider kardeş kalır.
Bir damla mutluluk, bir parça umut yok sokakta.
Bunun ikisi kardeş mi? Daha yeni öğreniyorum.
Arkana bak arkana. Nerede lan kardeşlerin? Abi sen beni vur ya.
Kesin Leon'dur.
Benim kardeşlerim yok zaten. Düşmanların her zaman arkanda ama.
Zaten belliydi ki orada. Şu mu pusu yazıyor? Ha. Ya bunu kaç kere izledim. Hep izliyorum bunlar. Tak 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 tak.
Oradan nasıl vurdu bu beni ya? Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok iyi bir atış yaptı. Profesyonel gibi gözüküyor. Hile! Anasını satayım, kapat! Hileyi kapat! Şeref! Ban geliyor arkadaşlar, ban! Çiki çiki ban ban ban!
Bunu normal oynarken yaptılar. Arkadaşlar bir de söyleyeyim. Bir de videodan sonra size Brawl Stars'ta taktik falan öğreteceğim. Devam. Ne? Ben dirilik değil mi Brawl Stars? Daha şimdi indirilikti. Yo indirilik. Neden indir diyor. Oy arkadaşlar. Yemin ederim korktum dur. Neden indir diyor ki? Ama indir diyor. Yalancı. Korkudan altıma yaptım ya.
Hakkında söylenebilecek fazla bir şey yok. Bir villa falan filan değil.
Ha Gazali.
3+1 değil. Gezilecek çok fazla oda yok biliyorum. Ama netice itibariyle videolarım bundan sonra buradan çıkacak.
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye.
Yola bak ya. Hem de bu kuş değil ki. Bu Crow.
Oradan nasıl vurdu bu beni ya? Şansı yaver gitti. Güzel gününde.
Ha bak daha deminki.
Uzaktan çok iyi bir atış yaptı. Profesyonel gibi gözüküyor. Hile! Anasını satayım, kapat! Hileyi kapat! Şeref! Ban geliyor arkadaşlar, ban! Çiki çiki ban ban ban!
Ha bak ben demiştim. Supercell Mortis şeyinden kaldıracak. Oo.
O Piper.
İki yetmez, üçüncüsü olsun.
Bir. İki. Hadi. Orada şunun suratına bakacağım.
Biri yetmez, ikincisi olsun.
Şu Nita'nın.
İki yetmez, üçüncüsü olsun.
Hem de Nita'nın sesi böyle değil ki. Şöyle. Hayır olmasın.
Selamun aleyküm.
Bunda hayır olmasın.
Çık dışarı. Hocam. Çık dışarı. Ya. Çık dışarı. Çık dışarı.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar bu ne ya?
Selamun aleyküm.
Komiğime gidiyor.
Selamun aleyküm.
Ya bir şey yapacaklar. Hem de hepsi aynı Mike olsa, kostümsüz olsa daha mantıklı olur. Ya bunu ayarlamışlardır.
Sayın askerlerim, geçen de belirttiğim gibi birliğimizde bazı kendini bilmezler var. Kim onlar komutanım, kim onlar söyleyin. Onlar kendini biliyor Atalay, boş ver.
Oo. Kapağı soktu. Aa, Keloğlan şarkısı.
Senin ananı avradını.
Şimdi özür dilerim, Keloğlan çekti.
Ne oluyor öyle?
Keloğlan'ı izleyeceğim. Bu videodan sonra. Oha! Ama orada Piper'ın salaklıydı. Geri geri gitse kurtulurdu. Ya bence Pam tek başına saldırsa. Adam ölmüyor. Yoo. Ben bir şarjörün iki tane mermisini değdirdi. Robot zaten devamını getirdi. Samurai gol attı.
Selamun aleyküm.
Furkan. Ne olmuş? Ateşini çaktı. Oy ne kadar güzel lan.
This is number one champion sound. Yeah, Estelle, we about to get down.
Oha. Orada zehirin içine girsen. Ay ateşin ölürsün. Oo. Bir dakika. Oha oradan nasıl geri döndü? Galiba orada durdu. Ay durdurdu.
Pazara gidelim, bir tavuk alalım.
Ya çok kötü. Hem de bir işe yaramadı ki. Kendi takım zaten yenilmişti. Savaş topunda yükselmişti. Düşman kupa vermişti. Ne be? Durun arkadaşlar. Siz de duyun diye. Sesini kısayım.
Ben yapmışım ağam, beni kovacak mısın?
Kovmayacağım ulan seni it oğlu. Yatırıp bunu falakaya.
Uf yandım ağam. Uf ağam döveceğine kov beni. Of ağam kov beni. Ah.
Ha.
Arjantin ne oluyor lan?
Bir de arkadaşlar çıkartıyorlar ki.
Ne oluyor lan?
Ama bazenleri işe yarıyor. En fazla benim hayatımda bir kere işe yaradı. Bir tane orada reklam çıkmıştı. Güzeldi yani. Ama hangi oyun hatırlamıyorum.
Robot abi, robota ölmeyiz yani. Buradan robota ölünmez. Buradan robota ölen tam ahmaktır yani, öyle söyleyeyim.
A few moments later.
Ya Allah'ım ya. <laughs> Öldük ya, yapacak bir şey yok. Kendim Allah'ım.
Bula bak. Ben vallahi bundan korkmadım, o çocuklardan korktum.
Uyuma kalk, işine bak.
Arkadaşlar bir de görüntülü video çekeyim, yorumlara yazmayı unutmayın. Tamam.
Benim videolarımı niye izlemiyorsunuz? Ben o videoları süs diye mi koyuyorum ya? Girip izleyip beğensenize ya. Yorum morum bir şeyler yapın. TikTok'un böyle özellikleri yok mu? Bu özellikler benim videolarıma kapandı mı? Kimse takip de etmiyor. Takip et tuşum mu bozuldu?
Bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan.
İki taraftan sıkıştırsınlar. He, arkadaşlar şimdi göstereyim. Hemen Brawl Stars'a girelim. Aa, ayağım ağrıyor. Arkadaşlar oyunun sesini kısayım. Bir de arkadaşlar bana aksesuar falan çıktı. Onları da göstereceğim. Heh. Kapattım. Ah, çok susadım. Arkadaşlar bugünler ben çok susuyorum.
Arkadaşlar suyu sömürdüm. Oh, rahatladım be. Şuradan. Arkadaşlar bir de kulübümüze gelmeyi unutmayın. Çıktıysan gelemezsin, kusura bakma. Arkadaşlar giren, bak diyelim kulübe geldiniz, çıkarsanız gene gelirseniz atılırsınız, onu söyleyeyim. Şu an kim oynuyor? Kimse. Bir de arkadaşlar 14.000 oldum. Hatta 14.200 oldum. Daha 14.000 dün oldum. Dün 14.000 olduktan sonra hiçbir şey yapmadım. Yani önce hangi aksesuarların çıktığını söyleyeyim. İlk Frank'in aksesuarı çıktı. Frank'i yükseltmiştim. Sonra Bibi'ninkisi çıktı. Ha, arkadaşlar kuş sesi geliyor. Benim kuşlar var. Çok az ses geliyor. Bir dakika bir bakayım. Şşt. Yeriniz nerede? Ha tamam. Arkadaşlar kendileri az ses çıkartıyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Bir de dükkana 1000 TL'lik aksesuar geldi. Penny'nin arkadaşlar ben Penny'nin şeyi şu yıldız gücüyle şu an yazan bir de aksesuarı çok iyi. Ondan ben yükselttim. Artık yani mega kutudan 6 yazsa ya efsanevi ya da gizemli. Şimdi bakın. Bir adı ne? Colt'la. Bakın normalde ben Colt'u 550 kupa yapana kadar 50 maç atarım. Bunu da tek seferde yaptım. Çünkü soygunda ya gerçekten mi ya? Soygun gitmiş. Ben soygunda gösterecektim. Tam dostluk maçında gösterebilsem göstereceğim. Olmaz da yine de yapayım. Şuradan en son çıkan bölümdekini göstermem lazım. Ben hemen bulup geleceğim. Arkadaşlar bölümü buldum. Bu yıldız güçlerinden bir tanesini kullanmayacağım. Koltuğun. Ha. Bunu daha yakından vuracağım. Zaten koltuğun aksesuarı var. Ondan böyle. Takım kötü ama belki kendim iyi oynadığımdan kazanabilirim. Buradan. Oha, bayağı bir uzak sıkıyormuş be.
Ama ben daha yakından sıkacağım. Yani normalde buraya kadar geliyor. Böyle. Yani kutunun ağzını burnunu dağıtıyorum. Ah, Ertuğrul yetişti. Bakın yakından sıktım. Zaten siz de gördünüz. Aa, Dynamike yağdırıyor. Oh, aferin lan Taret. Benden daha çok iş yaptın neredeyse. Yes. Bakın böyle 3 saniyede bitirdim. Bir buydu. Şimdi ikincisini göstereyim. İki Bibi'nin aksesuarı lazım ama. Bunda. Bir de ultisi. Zaten çok işe yarıyor ultisi. Buradan böyle full sektireceğim. Dur zaten gösteremiyorum ki neden diyorum. Yani kasaya en yakın bloklarda. Böyle. Dur azıcık burada bekleyeceğim. 3 saniye 1 2 3. Şimdi hile olmasın. Böyle aksesuarı basıyorum. Böyle kutunun ağzını burnunu dağıtıyorum. Allah, yapamadım. Şimdi ultiye atmaya gideceğiz. Aferin size. Şimdi benim bunu ayarlamam lazım. Ha, alın. Alın size. 100 kere vurdu. Bakın. Ama normal gerçek insanlarla Bibi daha kolay. Botlarla Colt daha zor. Bibi botlarla daha zor. Colt daha kolay. Ay ölüyordum az daha. Şöyle yukarıya. Gelmiyorsan gelme. Can doldur, can can can. Normalde can doldurmam, bari can doldurma süresi de olsun. Ha. Böyle. Oo, yes yes yes. Aferin lan sana. Bakın bu kadar. Çok kolay oluyor. Başka. Arkadaşlar bir de benim gizli öğrendiğim şeyler var. Onları da göstereceğim. Bu kadar. Ama başlığı azıcık farklı yapacağım. Başlık zaten şöyle olacak. Adı ne? Brawl Stars TikTok videoları. Buradan. Nerede ya? Kafam karıştı. Ha. Birazdan gösteririm size. Nerede?
Arkadaşlar diyelim, bakın Rico'nun gözü kapkalın. Barley'nin biraz daha ince. Nani'nin en çok ince olan. Bir de Barley ile Nani aynı şekilde bakıyor. Bakın. Bir de Rico ile Barley'nin kulakları aynı. Onu fark ettim. Başka bir şey fark etmedim. Bir de Nani de ortada şu iki tane çizgiyi belki görmüyorsunuzdur da boş verin. Bir de Barley de birazcık sağda öyle. Şimdi arkadaşlar bir de bu var. Bakın Carl'ın gözleri zaten fener. Neden vagonunda da fener var? Değil mi? Bunu boş yere yapmışlar Carl'ın gözlerini. Ama yine de güzel olmuş. Arkadaşlar bugün bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.